Sert bakışlı, bıyıklı yüzleriyle tanınan şınazırların minyatür, standart ve dev boyutları vardır. Almanya kökenli bu enerjik köpekler, on beşinci yüzyılda fare avcılığı ve koruma görevleriyle ünlendi. Zeki ve sadık yapıları sayesinde günümüzde ailelerin vazgeçilmez dostlarıdır. Şınazırlar meraklı, zeki ve oyuncu köpeklerdir. Güçlü koruma içgüdüleri onları mükemmel bekçi köpeği yapar. Kolay eğitilebilirler. Ancak kararlı bir eğitim şarttır. Erken sosyalleşme, onların daha uyumlu olmalarına yardımcı olur. Şınazırlar boyutlarına göre farklı yaşam koşullarına uyum sağlayabilir. Minyatür şınazır küçük alanlarda mutlu olabilirken, dev şınazır daha fazla alan ve egzersize ihtiyaç duyar. Enerjik yapıları nedeniyle tüm şınazırlar düzenli aktiviteye ihtiyaç duyar. Tüy dökmezler ancak düzenli bakım gerektirirler. Bu da alerjisi olanlar için avantaj sağlar. Genel olarak sağlıklı olsalar da kalça displazisi ve göz rahatsızlıkları gibi bazı genetik sorunlara yatkın olabilirler. Düzenli veteriner kontrolü şarttır. Şınazırlar, sadık bir aile dostu ve güvenilir bir bekçi arayanlar için mükemmel bir tercihtir. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın ve lütfen deneyimlerinizi bizimle paylaşın.